Herkese merhabalar, ben yoga eğitmeni Çiğdem Merve Ayaydın. Bu video ile birlikte oturarak matın üzerinde kalp açıcı birkaç güzel poz çalışıyor olacağız. Hazır olduğunda birlikte matlarda buluşalım. Ben e, kalp açıcı e, pozları çalışmaya başlamayı Seiza kahraman oturuşunda yapmayı çok seviyorum. Eğer sen de dizlerinin üzerinde rahat bir şekilde oturabiliyorsan bu oturuş için kaval kemiklerin, ayak bileklerin rahat ve kalçan topuklara rahat bir şekilde yerleşebiliyorsa burada kalabilirsin. Omurga uzun ve olabildiğince dizlerin içinde rahat olsun bu oturuş. Eğer burada kalamıyorsan, çok fazla e, oturmaya alışık değilsen belki bacaklarını biraz daha aralayıp kalçanın altına belki bir blok, belki iki tane blok koyduğunda dizlerin ve bacakların daha rahat hissedebilir. Bunu da bir deneyebilirsin. Bu da bir seiza oturuşu. Daha konforlu bir seiza oturuşu. Ee, eğer istiyorsan burada da kalıp pozları gerçekleştirebilirsin. Eğer bu ikisinde de hiç rahat edemediğini hissediyorsan lütfen kendin için rahat olan bir e, bağdaşa doğru gel. Hatta yerde oturmak bugün senin için zor geliyorsa sandalyenin üzerinde ayak tabanlarını yere doğru getirdiğin, rahat bir şekilde bacaklarını bıraktığın bir oturuşta da kalabilirsin. Daha çok gövdenin üst kısmını kullanıyor olacağız. O yüzden rahat oturuşta kal lütfen. <clears throat> Ve ben benim için rahat seiza oturuşu olduğu için burada başlayacağım. Ve bir minik merkezlenerek başlayacağız burada. Kendin için rahat olan oturuşu bulduktan sonra omurganı uzat. Omuzlarını rahat bırak, gözlerini kapat. Ve birkaç nefes şöyle bedenini, nefesini fark etmeye çalış. Kapalı gözlerin ardından kalbini görebilmeyi dene. Kalbin şekli nasıl? Kalbinin rengi ne renk bugün? Ritmi nasıl? Kalp atışın hızlı mı? Yavaş mı? Ve fark et, bütün dikkatin kalbine yöneldiğinde kendini nasıl hissetmeye başladın? Belki nefes alışın ve nefes verişin sakinleşti. Belki bedenin yumuşayarak gerginliğini bir parça bırakabildin. Her ne gerçekleşiyorsa sana özel, bunu bir fark et.
Avuçlarını birer birer kalbinin üzerine doğru yerleştir. Ve çeneyi göğüs kafesine doğru yaklaştır. Başın dökülsün. Kapalı gözlerin ardından bakışların kalbini görmeye çalışıyor hala. Derin bir nefes al burada. Kalbini neyle doldurmaya ihtiyacın varsa sonra rahatça nefesi boşalt. Ardından yavaşça başını kaldır. Ellerini çöz. Ve gözlerin kendini hazır hissettiğinde yeniden aralansın. Tekrar hoş geldin. Bir minik böyle kalbini dinlemenin seni nasıl hissettirdiğine bir bak. Dilersen bunu daha uzun süreye yayarak e, videoyu durdurup gerçekleştirebilirsin. İstediğin an tekrar pozları gerçekleştirmek için devam edebilirsin. Güzel. Eğer oturuşun bunu yaptıktan sonra keyifsiz bir hale dönüştüyse şöyle bir bacaklarını kaldır, rahatlat ve tekrar otur veya bulunduğun yer rahatsa burada kalmaya devam edebilirsin. Ellerini kalçanın arkasında birleştir. Ör ellerini ve ör kollarını yere ve arkaya doğru açmaya başla. Kürek kemikleri şöyle bir birbirine yaklaşsın. Göğüs kafesini aç. Başını hafifçe geriye doğru bırakmayı dene. Boynun rahat olsun. Belki çene gökyüzüne doğru uzuyor. Baş arkaya doğru gittikçe. Kendin için rahat alanları bul burada. Kolların belki rahatsan gökyüzüne doğru yükseliyor onlar da. Kalbini açmayı dene, rahat nefes al. Rahat nefes bırak. Bir nefes daha buradasın. Derin al. Ve yumuşak boşalt. Sonra yavaşça çözül. Omurga tekrar nötr haline gelsin. Ellerini çöz ve iki yana doğru getir. Dolan nefesle kollarını kaldır gökyüzüne doğru, bak ellerine. Verdiğin nefesle iki yana doğru dökülsün. Rahatla. Güzel. Bir kez daha kaldır kollarını yukarıya doğru, nefes al. Verirken ellerini ör, ör avuçlarını tavana doğru it. Burada uzamaya devam et. Belki bakışların ellerine doğru uzanıyor burada. Omuzlarını rahat bırak. Derin bir nefes al. Rahatça boşalt. Sonra gelsin ellerin kalbinin önüne doğru. Ortada nötr bir haldesin. Omurga uzun. Nefes aldım burada. Nefes verirken sırtını geriye doğru yuvarla ve başını düşür. Kalbini içeriye doğru çekiyorsun. Aldığın nefesle kollarını yukarıya doğru kaldır. Kalbin önüne aç. Bak tekrar yukarıya. Verdiğin nefesle elleri tekrar kalbin önüne doğru getir. Al nefes burada. Verirken tekrar sırtını yuvarla. Karnını içeriye doğru çek. Ellerini it ileriye doğru. Al nefes. Kaldır kollarını yukarıya doğru. Son tur.
Ver nefes, omurga nötr, eller kalbin önüne gelsin. Aldım bir nefes verirken sırtını yuvarla yeniden. Omuzlarını kulaklarından uzaklaştır. Karnını içeriye doğru çek. Dolan nefesi uzattın her şeyi. Ellerin yine örülü kalsın burada. Rahat bir nefes al. Verirken sağ tarafa doğru göğüs kafesini çevir. Ellerini aç. Sağ elini kalçanın arkasına yerleştir. Sol elini sağ dizin üstüne getir. Sağ omzundan arkaya doğru bakıyorsun. Boynunun rahat ettiği kadar. Derin bir nefes al. Yumuşakça bırak. Yavaşça bakışlarını ortaya doğru taşı göğüs kafesinle birlikte. Sonra al sol elini de kalçanın arkasına doğru götür. Göğüs kafesini açmaya çalış burada. Kalbi gökyüzüne yükseltiyorsun. Derin bir nefes al. Yumuşakça bırak. Ardından gel ortaya. Omurga tekrar nötr uzunluğunu bulsun. Kaldır kollarını bir kez daha nefes al, yukarıya doğru uza. Ellerini ör. Örülü avuçlarını ilk tavana doğru, omuzları rahatlasın. Nefes al yukarıda. Verirken sol tarafa doğru çevir bedenini. Çevirebildiğin kadar. Sonra ellerini açarak rahat bir twist'e doğru yerleş. Sol omzundan arkaya bak. Derin nefes al ve rahat nefes boşalt. Sağ elini arkaya doğru gönderdin. İki el arkaya doğru gittiğinde kalbini genişlet, gökyüzüne doğru bir kez daha bak tavana. Rahat bir nefes al. Rahat nefes boşalt. Yavaşça çözül. Tekrar geldin. Ortaya doğru yerleştin. Güzel. Dolan nefesle son kez kaldır kollarını yukarıya. Verdiğin nefesle ellerini getir kalbinin önüne doğru merkezlen ve bir minik kal burada, gözlerin kapansın. Farkındalığını kalbine doğru yönlendir. Ve bu küçücük hareketlerin bile çalışmada bedenini, zihnini, nefesini nasıl etkilediğini bir fark et. Rahat nefesler al ve rahat nefesler boşalt. Güzel. Yavaşça çözül. Kollarını iki yana doğru getir. Gözlerini kapattıysan arala. Süper. Şimdi dört ayak pozuna doğru geçeceğiz. Matlara doğru geleceğiz. Sandalyenin üzerinde oturduysan eğer sen de artık matına doğru gel. Yine dizlerini hassas hissediyorsan dizlerinin altına minik bir battaniye yerleştirebilirsin. Omuzların altına el bileklerini, kalça kemiklerinin altına dizlerini getir ve kedi inek akışıyla yine kalbi açarak devam edeceğiz burada. Kendi hizanı bulduktan sonra nefes alırken kalça kemiklerini gökyüzüne yuvarla, göbek deliğini matına doğru bırak, başını tavana doğru yükselt. Nefes verirken tam aksi yönde gidiyorsun, sırtını kabart ve başını bırak. Aldığın nefesle yeniden kalbini açmak için yere doğru ağırlaştır göbek deliğini, göğüs kafesini karşıya ve yukarıya kaldır. Nefes verirken kediye doğru geçiyorsun, omurlarını tavana doğru it. Bir tur daha nefes alırken açıl ve nefes verirken bırak.
Ve bir sonraki nefesle omurganı getir, nötr yere paralel hale yerleştir. Güzel. Bacaklarını birleştir. Yeniden ister bir seiza'ya doğru yerleştir, istersen bir bağdaşa doğru getirdin bedenini. Bir kez daha ellerini getir kalbinin önüne doğru. Ve fark et minicik o kalp açıcı pozun, omurgayı rahatlatan hareketin seni nasıl etkiledi? Ve hep ilgini, dikkatini kalbine doğru yönlendirmeyi dene. Bir bak bakalım matına ilk oturduğunda kalbinin rengi, ritmi, hızı nasıldı? Şu an bir değişim gösterdi mi? Yoksa her şey aynı mı? Ve bu değişim olumlu ya da olumsuz olabilir, pozitif ve negatif olabilir. Sadece yargılamadan görebilmeyi dene. Küçücük hareketlerle kalbi açmak nasıl bir his yarattı? Derin bir nefes al. Rahatça bırak. Kendini hazır hissettiğinde nazikçe bu küçük pratiğini sonlandırabilirsin. Eğer dilersen burada bir süre daha kalıp kalbini, kalbin ritmini dinlemeye devam edebilirsin. Namaste.